Merhabalar arkadaşlar. <clears throat> 6 kişi abone olmuş. Onları çok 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 kalpler gönderiyorum. Öpücükler gönderiyorum. Çok sağ olun arkadaşlar. Benim çok mutlu ettiniz. 6 abonesi olduk arkadaşlar. Lütfen biraz beğeni de arttırsak çok güzel olur arkadaşlarım. Siz beğeni atın, abone olun. Ben de size yüzümü göstereyim. Çok sayıda kişi benim nerede olduğumu söylüyor. Ben arkadaşlar Türkiye'deyim. Arkadaşlar sizi aslında ben görüyorum ama siz beni göremiyorsunuz. Çünkü benim yüzümü bilmiyorsunuz. Benim adım aslında Zeyneb Özekinc. Video çekmeye başladım. Çok heveslendim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen beğenin. O 6 abonesi kim 6 tane abonemiz var. Doğru mu arkadaşlar? Onlar kimse, onlara sürpriz yapacağım arkadaşlar. Yeni yılda sürpriz getireceğim arkadaşlar size. Oh. Bazı kişiler benim fakir olduğumu sanıyor arkadaşlar. Hayır, fakir değilim. Aslında zenginim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Öpüyorum arkadaşlar sizi. Öpücükler gönderiyorum. Bye.